Yürüyorum. Vitrinlerden izlediğim yansımam, içi rüzgarla dolu bir palto şimdi. Yüzüm gülümsediğim yerden neşterli. Duruyorum. Çocukluğum n'aber lan dedi şimdi. Ve bütün aşklarım yalan söyledi. Hiç sevmemiş gibi sanki. Yitirdim yüzü yüzüme benzeyen bir kız çocuğunu. Koşuyorum ama ayaklarım yok. Boğazı karşıdan karşıya atladım şimdi. Birini kurtardım cehennemin dibinden yine. Hiç siktir etmedim kaldırım oyunlarını. Varamadım umduğum hiçbir yere. Duyuyorum. Bak şarkıyı nameli söylüyor mezardaki şimdi. Şarap çekmiş canı belli. Kuru gürültüler yırtmış kulak zarlarını. Oysa sana yazdığım şiirleri okuyacaktım.